Merhaba arkadaşlar. Evet, soranlar oldu, arkadaşlar oldu. Oğlun nasıl gitti ADCC grappling turnuvası? İyi gitti. Bronz madalya aldı, derece yaptı. Diğer maçların videoları biri yoktu orada çeksin yani birileri çekmedi. Daha ben başkasından aldım ben bu videoyu. Şimdi bu şampiyon olan çocuğunla bir maç vardır. Ben onu sizinle paylaşacağım. Bu çocuk şampiyon oldu. Hasan'a şimdi yapıyor. Şimdi birkaç hatalar yapıldı o yarışta. Öncelikle Hasan profesyonel kategoride yarıştı. İlk grappling turnuvasıdır bu. No gi. Şu bütün diğer yani dövüş sanatları da herkes bundadır. Yani o yüzden güreşçiler ve sambocular da yani çok farklı stil vardır. Yani daha önce de bir kez daha Hasan gi'yle yarıştı ama o jiu-jitsu'ydu. Bambaşka bir spor. Şimdi Hasan'ın yaptığı hata neydi? Profesyonel kategoriye girdi. Şimdi diğer çocuklar Hasan'dan yaş olarak büyüktüler ve mavi belt'tir, mavi kemerdiler. Yani Hasan da aslında mavi kemer olması lazımdır. Ama yaşı küçük olduğu için turuncu kemerdir. Lazım sanırım 16'dan sonra mavi kemeri verirler kendine. Yaşı küçük olduğu için sadece turuncu kemer. Derler ki lazımdı turuncu kemer olarak orada olmasın bile. Lazımdı daha çok beginner ya şeyde olsunudu. Ama dediler kendine beginnerlerde de çok farklı yani stiller vardır. Güreşin daha gelişmediği güreş style'lar gelecek oraya. Yani ona göre git tam benim de çok daha kalabalık ve çok daha yaş büyük olarak vardı onda. Gitti şeye gitti. Profesyonel kategoriye gitti. Ve çok iyi de gidiyordu. Bak o şampiyon olan çocuğun maçı yapardı. İyi gidiyordu ve biraz rahatladı, relax oldu. Dedi ki aa ben bunu puanla alıyorum. Puanlamayla alıyorum ben bu maçı. Ve son 10 saniye 20 saniye kala rear naked choke'da yakalandı. Rear naked choke'da yakalandı son birkaç saniyede ha. O da birazcık pasifliğinden dolayı relaxladı. Dedi ki aa, şu alışkındır büyük adamlarla, güçlü adamlarla şimdi yani güreşsin etsin. Kendi kilosu birazcık baktı ki aa, bu çok çok güçlü değil. Ben bundan ya ben bir şey değil ya ben puanlamayla giderim getiririm bu maçı böyle. Ha. Ondan sonra işte numara bir ders, ta ki bitene kadar gözünü kırpma. Ta ki bitene kadar. Anlatabildim mi? Sürekli hep hazır ol.
Bir saniyede, 2 saniyede bile her şey değişebilir. O yüzden konsantre olacaksın. Başladığı ta bitene kadar full konsantre olacaksın. Güzel ders oldu kendine. Biraz üzüldüydü gelince geri çünkü istediği yani öyle bizi gururlandırsın. Ama gururlandırdı zaten. Artık ben dedim kendine yani öyle sen ne kadar yarış istersen yani katıl, ben seni her konuda desteklerim, arkandayık. Yani elimizden geldiği kadar da yaparık. Memleket gezme, başka yerlere gitme, sporcu olarak insanın kültürünü de geliştirir. Çok daha yani iyi olur. Tabii ki yani imkanı varsa biz de elimizden geldiği kadarıyla imkan salgılamaya çabalarız. O yapsın. Yeter ki yaptığı şeyden zevk alsın, mutlu olsun, severek bir şey yapsın. Fark etmez. Yani hangi spor isterseniz yapınız arkadaşlar. Yeter ki severek yapınız. Çünkü sevmediğin şeyde hiçbir zaman iyi olamazsın. Lazım bir şey yapasın ancak da severek yaparsan iyi olursun. Hasan şimdi yolun başındadır. Artık kendine bağlı. Bu hayat onun hayatı. Bu hayat onun hayatı. İstediği kadar başarılı olabilir. Yeter ki istek olsun. Tamam man. Hadi kendinize iyi bakınız. İzleyiniz bu maçı. Peace out.
Bravo.